Bazı yetenekler vardır ki sadece güzel değil, anlamlıdır. Kimi zaman bir ezgiyle, kimi zaman bir renk ya da dokunuşla kalpten kalbe uzanan bir köprü kurar sanat. İlahi olanı hatırlatır, içimizdeki sesi dışarıya taşır. Burası Yetenek Köprüsü. Sanatın misafirliğe anlam kattığı yer, iki kıtanın esintisini taşıyan bir yürek, Somali'nin sıcak toprağından Endonezya'nın serin gölgelerine ve şimdi Türkiye'de bir misafir olarak fırçasıyla hikayeler anlatan genç bir sanatçı. Fatma Ali. Çizgilerinde hem gurbet hem umut saklı, hem dua hem hayal. Yetenek Köprüsü'ne hoş geldiniz.
Benim adım Fatma. Yarı Endonezya'lı, yarı Somaliliyim. yirmi dört yaşındayım ben. Şu an açık lisede okuyorum. İleride liseyi bittikten sonra grafik bölümüne girmeyi planlıyorum. Suudi Arabistan'dan buraya geldim. Ben kara kalemle başladım ancak farklı farklı şeylere de çalıştım. Sulu boya, kuru kuru boya. Şu yavaş yavaş hep her şeyden yapıyorum ben. Bazı mimarları da hep çizmeyi severim. Hacı Bayram Veli Camii'ni de çizeceğim aynı zamanda. Rahmi Koç Müzesi'nin içindeki de çizdim ben. Somali kültürün, Somali kültürün renkleri, Endonezya'nın desenleri, her ikisinde beni ilham vericiydi. Kültürleri, kıyafetleri, her şeyine hep ilham vericiydi benim için. Bir de bazen hatta Türkiye'de de bazı şeylere beni etkiliyordu, bazı şeylere. Onu da hep çiziyorum ben. Özellikle eski olanları şey Hitit bölümünü ya da şey Anadolu Medeniyetler Müzesi'ndeki gördüğüm şu eski a, desenleri, eski çizimleri hep beni etkiliyordu.
Dil, dilden dolayı hem de benim için yeni bir çevrem olduğu için zorluklar yaşadım, evet. Ama zamanla yeni insanlara, güzel insanlara tanıştım. Güzel destekler gördüm ben onlardan ve hep bir de hep şey, öyle bir şey de de var. Sergilere gezmeyi çok, çok severim. Başka insanların sanatları, bazen de de sanatçı, sanatçılarla tanı, tanışmayı da da çok güzel oluyor. Hem de hem kendimi geliştiriyorum hem de sanatın bakış açısını daha çok geliş, geliştiriyor. Bir duygu ya da bir bir, bir görüntü beni şey çizdirmeyi hissettiriyor öyle. Yani bir şey beğendiğimde de onu hemen çizmeyi düşünüyorum, hemen yakalıyorum onu, bu, o duyguyu. Öncelikle kara kalemle ile teslek, teslek yapıyorum, öyle eskiz yapıyorum. Ondan sonra o, ya da bazen elimdeki malzemeleri ne varsa, bazen sulu boya ya da kuru boya herhangi herhangi birine çiz, onlar çiziyorum ya da herhangi birini yoksa sadece kara kalemle çizip yapıyorum ben. Aa, ilk başta biraz endişeleniyorlardı çünkü bu dediğin gibi yani sanatın birçok yani mes mesleki olmayabilir, yani çok yüksek şeyleri olmayabilir. Bu yüzden ama benim çizimlerimi, benim çalışmalarımı gördükten sonra beğendiler. Daha biraz değiş, fikirleri de değişmişler. O, o yüzden um, desteklemeye başladılar beni. Sadece ailemde de değil, benim çevremdeki arkadaşlarıma, hocalarıma hep yanımda oldular. Hem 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 de beni destek ediyorlar. Daha mutlu oluyorum öyle destekler <laughs> görünce. Sanatımı daha çok insanlara ulaşmaya çalışıyorum. Benim eğer bir mesajım varsa öyle bir her yere her yerde ulaşmaya çalışıyorum. Her yerde paylaşmaya çalışıyorum. Mesela Gazze olayı gibi çalışmalar yapıp ya da bir çizimler yapıp herkese göstermek lazım. Çünkü insanlara ulaşınca insanların fikrini değiştirebilir. Sanatın da da şey, şey de de var, evrensel bir dil olduğunu da düşünüyorum hep. Yani bir dil, yani herkese anlayabilecek bir dille ulaşmak lazım yani sanatı.
Yani hayalim de şey, benim sanatımı her, her yere ulaşmayı isterim. Sanatçılarla birlikte projeler yapmayı çok da da isterim. Kendi atölyemi açmayı, oradaki hem çizimlere çalışıp hem de başkalarının başkalarıyla öyle yardım etmeyi de, de çok isterim. Hem de iyi bir grafik tasarımcı olmayı da da çok isterim.